Şu an hava atmosferinde sıkışmalar devam ediyor ve yer küresinin basıncı durmadan artıyor. Yer küresi basıncı arttığı zaman orta çekirdek tersine döner. Bütün fizik kanunları alt üst olur. Dünyanın dengesini sağlayan rahmet melekleridir. Ve ne yazık ki set açılınca rahmet melekleri geri çekiliyor. Azap melekleri yeryüzüne dağılıyor. Bir müddet sonra dünyadaki bütün din adamları, bilim adamlarını toplasanız derdi bulamazlar, şey dermanı bulamazlar. Sadece derdi bilirler. Ama bu ülkeyi hedefe aldıklarında, çünkü dünya genelinde çok korkunç şeyler olacak. Düşünün, hava atmosferindeki sıkışma ve yer küresine yapılan basınç. Çok korkunç basınç görüyor şu an. Hatta Ceyhan fay hattı yükleniyor. Adana bölgesinden geçiş yapıyor. Ta Ankara'ya kadar gidiyor. Dünyanın dengesini sağlayan rahmet melekleridir. Çekildikçe sizin bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan bir şeyler çekiliyor, haberiniz bile olmuyor. Bir, bir hipnozun altında ölüme doğru sürükleniyorsunuz. Adres, tekrar söyleyeyim, iki bin dörtte Sıdıka Tamer'i çok kötü konumlarda kullandılar bizi pusuya düşürebilmek için. Ve çok ağır şeylerde ve en son verebilecek bir şeyimiz kalmadığında ben namazın üzerinde onun feci bir şekilde can verişini seyretmek zorunda kaldım. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda bununla ilgili rapor var ve seti açtılar, kapatamıyoruz. beş yıldan beri söylüyorum. Ve tek bu ülke değil, şu an bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze ve bu ülkede bunu bilerek yaptılar. Koskoca Adana'da herkese yer var, bir karış yer vermediler şehitlerin anısına tasarımları yapayım. Bakın dedim, bunların ahı sizi ve dünyayı yok eder. Son senaryo oynaman dedim. Yine oynadılar. Beş yıldan beri feryat ettim. Olan yine bana oldu. Bütün hayatım bitti.